Cahit dede. Seni şimdi Umre'ye yolluyoruz.
Vallahi oğlum gel öpem seni ya.
Hadi. Muah. Muah. Muah.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim. Şükür Hakk'a yüzler sürdüm. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe.
Sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. Uçağımızda uymanız gereken emniyet kurallarına dikkatinizi çekmek istiyoruz. El bagajlarınızın başüstü dolaplarına veya önünüzdeki koltuğun altına yerleştirilmesi gerekmektedir. Cep telefonu ve cep telefonu özelliği taşıyan cihazların uçuş moduna alındığından ve kapatıldığından emin olunuz. Tehlike anında uyulması gereken kuralları ve uçak içerisinde elektronik aletlerin kullanımına ilişkin detaylı bilgileri içeren güvenlik kartını koltuk cebinde bulacaksınız. Kemeriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Emniyetiniz için uçuş boyunca kemerinizi bağlı tutunuz.
Sayın yolcularımız, kaptan pilotunuz konuşuyor. Türk Hava Yolları JRJGA uçuş numaralı uçuşumuza hoş geldiniz.
Nereye gidiyoruz? Ben nereye gideceğim?
Uçağımız İstanbul Havalimanı'na inecektir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz. Ayrıca sizleri inişimizde doktor heyeti bekliyor. Lütfen koronavirüs mücadelesine karşı doktorlarımıza danışmayı unutmayınız. Dear passengers, Turkish Airlines TRGGA landing Istanbul Airport. Kule kule kule, burası Türk Hava Yolları TRJG.
Devam edin.
Başarılı bir şekilde iniş gerçekleştirdik. Taksi için izin istiyoruz.
Anlaşıldı. Taksi için uygun.
Anlaşıldı. 4 numaralı hangara yanaşıyoruz, tamam.
Anlaşıldı.
Doktor ekibini gönderebilirsiniz.
Sayın yolcularımız inebilirsiniz. Memur Bey merhabalar. 2, 1.
Kolay gelsin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ateşim normalde, biraz başım ağrıyor. Adım Gökay Alveroğlu.
Gökay Bey, arkadaşımız bir ateşinizi ölçsün.
Tabii.
Not alıyorum ben de.
36,5 normal.
Biraz soğuğuz herhalde.
Gökay Alveroğlu'ydu değil mi?
Evet, evet efendim.
38. Tamam, teşekkür ederim. Buyurun şöyle takip edin. Polis eşliğinde. Memur Bey, arkadaşı gözetime alabilir miyiz?
Tabii. Buyurun beyefendi.
Teşekkür ederim. Evet,
Yolcular ne olacak yolcular?
Onlar kontrol edildikten sonra içeri alınacak.
Tamam.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Bir sorun mu var memur bey?
Konu hakkında size bilgi verecek doktorlar.
Tamam.
Şu an bu konu hakkında bilgi veremiyoruz.
Geniş çaplı bir tatbikat diyelim. En fazla söyleyebileceğimiz bu.
Anladım. İnşallah ciddi bir şey yoktur ya.
Şu kapıdan geçerken şu düğmeyi çalıştıralım lütfen.
Basın falan da var. İnşallah ciddi bir şey yoktur.
Biz girmeyelim. O kendisi çalıştıracak. Ellemeyelim biz.
Pilot Bey, Pilot Bey.
Evet.
Evet.
Bazı sorularımız olacak.
Arkadaşlar. Evet.
Uçuşta şüpheli koronavirüsü vakası varmış. Doğru mudur?
Vallahi biz görmedik yani. Bende var mı bilmiyorum. Koronavirüsü hakkında hiçbir bilgiye sahip değilim. Uçağı indirir indirmez bizi buraya getirdiler.
Ha.
Arkadaşlar tamam.
Teşekkürler, teşekkürler.
Arkadaşlar,
Buyurun.
Pilot-
Buyurun Pilot Bey.
Teşekkürler. Sorularınızı sonra cevaplarız.
Tamam arkadaşlar.
Mehmet Ali evet,
Soldan
Daha sonra.
Mehmet Ali Bey, gördüğünüz üzere Mehmet Ali Bey pilotun açıklamasından da anlayacağınız üzere.
Buyurun bu taraftan.
Şüpheli şahıslar var gibi gözüküyor.
Soldan.
Kaydımızı burada mı yaptıracağız?
Evet biliyorum.
Şu kapıyı siz geçin, kaydınız yapılacaktır zaten.
Hastaneye alacak. Karantina bölgesi ilan edildi zaten burası.
Lan Baran. Kapıyı açar mısın?
Polisler bize engel olmaya
Doktor Bey.
Buyurun.
Ne kadar duracağız acaba burada?
Tetkikler yapıldıktan sonra doktorlar size bilgi <laughs> verecek.
Tamam. Yatayım mı?
Uzanın isterseniz. Evet, orayı uzanın siz. Doktor Bey size kolay gelsin, biz diğer hastalara bakmamız lazım. Herhangi bir kaçak olmaması için. Buyurun.
Allah Allah.
Doktor bey ben kapıdayım, herhangi bir şeyde çağırabilirsiniz.
Anlaşıldı.
Doktor bey. Doktor bey.
Bu hastaneye kimse bakmıyor mu? Kimse yok mu?
Doktor. Doktor. Doktor bey. Ben duymuyor musun ya doktor bey?
Evet. Hı hı.
Doktor bey, memur bey.
Doktor biraz herhalde yaşlı. Doktor bey.
Kulaklar. Doktor!
Buyurun.
Heh, kulaklar ağrış diyor herhalde.
Yetkili ekip yok mu acaba memur bey? Ben 20 saattir bekliyorum.
Sizi buraya alalım. Sizi buraya alalım.
Buyurun geçin şöyle. Şöyle şuraya geçin. Kapıyı kapatır mısınız memur bey?
Kapatalım.
Yani evet dediler ki.
Geçin şöyle bir uzanın.
Beyefendi. Beyefendi.
Bir kere V kasını kullan. Bir kere V kasını. Çok ileri attın kendini. Biraz geriden yapacaksın onu. Heh, şimdi döndür kendini, yat. Heh.
Uzanın öyle bir.
Kesersin.
Sizin üzerinize kapıdan bir şey çıktı mı yani?
Doktor bey.
Bir öğrenip geliyorum ben.
Allah Allah.
Bizi ne kadar tutacaksınız burada onu ben merak ediyorum yani. Benim uçuşum var bakın.
Üzerinde koronavirüs vakası mı geldi?
Arkadaşlar lütfen.
Bir maske falan verin galiba bari ya.
Doktor bey şüpheleniyoruz zaten.
Bende var, bende yok maske.
Yani bir kuluçka dönemi var. Yüzümüze kapattık.
Doktor bey bana maske verecek misiniz?
Hiç baş ağrın var mı?
Hiçbir şeyim yok. Yani uçağa bindim gibiyim.
Midem bulanıyor mu?
Hiçbir şeyim yok. Ben normal geldim.
O zaman hamile değilsin.
Tamam. Bir bakalım.
Kardeşimi alacağım, kardeşimi, kardeşimi. Evladım bu bizi yıkamasın.
Midem bulanıyor mu?
Islanmayalım evladım.
Dediğim gibi doktor bey hiçbir şeyim yok.
Yine de ben kontrol ediyorum.
Evladım, eyvallah, Eyvallah.
Tabii.
Cahit, Cahit, Cahit.
Tamamdır. Bakalım.
Favorilerim geliyor, favorilerim.
Oğlum bana 40 derece dediler.
Kalkabilir miyim?
Evet kalkabilirsiniz. Buyurun.
Nasıl, nasıl?
Gidebilecek miyim şu an peki?
Ne korona?
Evet.
Doktor bey ben bir şey söyleyebilir miyim? Özellikle yaşları etkiliyor diyorlar ama bizi neden aldığınızı çok merak ediyorum. Doktor bizi takmıyor ya. Doktor!
Ben kardeşimi bırak.
Doktor! Hı, yok bu herif bizi takmıyor. Neyse bekleyek. Yapacak bir şey yok.
Cahit sende korona varmış Cahit. Cahit sende korona varmış.
Biraz gripim, çaktırmayayım bari grip.
Geçin şöyle. Şuraya uzanır mısınız?
Nereye tabii geçeyim evladım.
Arkadaşlar teker.
Amca seni de mi aldılar?
Teker teker teker.
Arkandayım amca.
He evladım ya aldılar ya bilmiyorum ya.
Bana dön bana ya. Niye götünü döndün bana ya?
Corolla var diyorlar evladım ya. Corolla'ymış.
Corolla değil o araba o Corolla. Korona korona.
Amca bana dön ya. Kıçını döndün bana.
Cahit, Cahit iyi misin Cahit?
Aziz dedi şu.
Ya memur bey şu telsizi biraz kısın ya.
Bana iğne yapmayın. Bana iğne yapmayın. İğne yapma bana iğne. Onun içinde ne var?
İsmini
Efendim, evet Cahit.
O ne, o ne?
Midem bulanıyor mu?
Bekleyin arkadaşlar.
Cahit, Cahit. Cahit kafama silah tutuyorlar Cahit.
Az biraz bulanıyor efendim ya. Valla bulanıyor evladım.
Cahit, Cahit sağlam. Cahit'te bir şey yok ya.
Doktorum. Doktor bey.
Hocam.
Aziz Bey'de şu anda hiçbir şey tespit edilmedi. Temiz.
Ha, ben iyiyim.
Evladım başım dönüyor ya.
Cahit de iyidir. Cahit eski topraktır, ona bir şey olmaz.
Tamam.
Cahit dede.
Hareketsiz bekler misiniz?
Efendim evladım.
Sende bir şey var mı? Bir yerini ağrıyor mu?
Lütfen Ölçüm yapamıyor.
Evladım başım dönüyor ya.
Bir dakika.
Tamam.
Bu telsiz sesi bizi veremedi ya.
Vallahi ya şuna söyleyin kapatsın şu telsizi ya.
Bu telsizi kapat telsizi.
Berkay şunları bir hallet.
Doktor bey.
Sırayla alacağız.
Cahit Bey'in ateşi sınırda gözüküyor.
Doktor bey.
Tamam.
Beyefendi isminiz neydi?
Cahit, Cahit, Cahit.
Efendim Aziz.
Söylesene oğlum, bende bir şey yok desene lan.
Ya diyorum oğlum dinlemiyorlar.
İyiyim iyiyim desene oğlum, yalan söylüyorlar lan.
Ya oğlum bende ne koronası
Cahit Bey'in
Biz her gün kolonyayla duş alıyoruz oğlum.
Oranı yüksek, 42 derece.
Oğlum. Ya oğlum biz
Dede zemzem içtin mi zemzem?
İçtim evladım.
İyi gelmedi mi ya?
Biz çeşmeden Yerden içiyoruz.
gelmesi lazım ya.
Bizi takip eder misiniz?
Buyurun Berkay.
Efendim?
Bizi takip eder misiniz? Buyurun.
Tabii evladım edeyim ya.
Ben de geleyim, ben de geleyim. Cahit'i
Siz lütfen yatın. Tedaviniz yapılacak.
Beytullah. Beytullah.
Buyurun.
Sen burada kal. Sen de kontrole devam edeceğiz. Berkay
Cahit'i nasıl bırakayım? Cahit'i nasıl bırakayım?
Cahit Bey'i alın.
Pilotum görüşmek üzere pilotum ya. Beni alıyorlar ya.
Cahit.
Ben de geliyorum dede. Öksür suratıma dede.
Arkadaşlar biraz sakin olun. Sakin olun.
Dede vallahi dedeye şey yaptım, Fransız öpücüğü yaptım, bana da bulaştı. Dedeyi bırakmam.
Cahit'imi alın. Cahit, Cahit.
Bende de var, bende de. Dedeyle tuvalette özel ilişkilerimiz oldu.
Ya niye açıklıyorsun pilotum ya?
Doktor Cahit olacak.
Dede seni yalnız bırakmam bu yolda.
Eyvallah evladım ya. Ya bunlar bizi tutmuşlar.
Burada beklemenizi istiyorum.
Koronadır
67 yıldır
Tabii bekleyelim.
Bölge hakkında küçük bir şey var.
Tesbihimi de aldılar. Korona vardır diye ya.
Ne aldılar?
Ne koronası? Kokulu tesbih. Pembe pembeydi böyle bilir misin?
Haçtan mı getirmiştin?
He, hacdan al dedim ya evladım.
Ya dede bunlar var ya. Koronadan daha tehlikeli bunlar ya.
He vallahi ya oğlum. Bak benim 4 tane hanım var. Dördüne de ben böyle tesbih hediye almıştım. Hepsini aldılar ya evladım.
Bana ne aldın dede?
Sana uçak aldım evladım, uçak.
Aa Aziz de.
Cahit suratıma tükür, birlikte alsınlar bizi.
Ya bir git oğlum, manyak mısın sen, deli misin ya? Benim hanımlara bakarsın.
67 yıldır, 67 yıldır ayrılmıyoruz. Şimdi mi ayrılacağız oğlum?
Lan ne 67'si, biz 1919'luyuz.
Ne?
1919 mu? Atatürk'ü gördün mü dede?
Gördüm evladım, kimi de gördük.
Yok
Kimi gördün?
Atatürk, Atatürk'ü.
Ben ikinci
Abdülhamit'i de gördüm.
La o kadar uzak değiliz. Yakın değiliz.
Kalabalık yapmayalım arkadaşlar.
Gitti bunun kalabalığı. Mecbur.
Pilot Bey, Cahit dede. Takip.
Bence temiz olanları yollayın. Biz koronalılar olarak burada kalırız ya.
Çok fazla şey yapmayalım.
Evet gidelim.
Bu kim, Avrupalı mı?
Pilot.
Pilotum gelin gelin.
Geliyorum geliyorum.
Harekete ve konuştuğu için ateş ölçer tam ölçemez.
Ben Cahitsiz yapamam. Cahitsiz yapamam ben.
Ya gel Aziz dede de gelsin ya.
Cahitsiz yapamam. Cahitsiz yapamam.
Karantina neresi?
Arkadaşlar doktorumuzun talimatına uyalım.
Tamam,
Doktor bizi boş bir odaya al işte ya.
Bak 97 yıldır birlikteyiz, hiçbir şey olmadı ha.
Şimdi yatağa yorgana doldurtmayalım şeyleri. Ha, bu oda büyük, ferahmış, güzel. Tuvaleti de var herhalde.
Var mı?
Bak. Dede banyosu da var ha.
Dur ben bir gusül alayım oğlum ya.
Arkadaşlar bir süre.
Dede dur, ne gusülü, sırası mı şimdi ya?
Cahit Cahit gusül al, gusül. Gusülsüz ölme lan.
Allah alalım evladım.
Ya dede hacdan geliyorsunuz zaten, abdestlisinizdir ya.
Yok yok, ne olur olmaz ya.
Hac çıkışı biraz şey işimiz oldu da bizim biraz.
Ya siz var ya.
Herkesin içisi özel.
Ya ne herkesin, pilot yabancı mı lan?
Müsaade eder misin?
Dede ne diyeceğim sana ya? Cahit dede. Sen bunu arkadaşsın.
Yok
biz kardeşiz.
Aynen abi, harbi çok benziyorsunuz siz ya. Ama bak Aziz dede biraz daha sarışın ha.
Evet o. Ya bizim ne biliyor musun şimdi bizim genler biraz karışık ya.
Ben 7. annedeyim, bu 12. anneden.
Uy.
Cahit Bey.
Yine yapacaklar Cahit dede sana.
Ne?
Şöyle içeriye geçer misin?
Ya canım acır benim ya. Yapmazsan evladım.
Cahit.
Kapıyı kapatın, bu sahneyi görmek istemiyorum ya.
Cahit'inki buruşmuştur.
Neden buraya girdin Cahit'in yanına? Senin üstünde bir tespit edilmemişti bir şey.
Artık varmış.
Ben Cahit'imden ayrılmak istemiyorum.
Peki siz de şöyle geçin.
97 yıldır birlikteyiz. Şimdi mi ayrılacaksınız? Bir virüs
çok büyük bir tehlikeye kalkıştınız, o yüzden dedim.
Ay Allah canım acıdı. Aman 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 yanıyor yanıyor.
Pilot.
Eh.
Bu virüsün ismi neydi ya? Korona. Ne?
Korona.
Ya bize nereden gelmiş bu ya? Nereden girmiş? Neremize
Bu Çinli piçler her şeyi yemişler, oradan gelmiş.
Fazla bilgi veremeyeceğim.
Neremizden girmiş?
Şeyimizden girmiş, ağzımızdan.
Siz bekleyin arkadaşlar.
Benim bir dakika evladım. Allah.
Cahit dede iyi misin?
Yavaş hareket edelim.
Acıyor,
Cahit virüs duasını oku Cahit.
Evet.
Virüs duası mı var bir de?
Aha var.
Tabii getireyim evladım. Allah Allah çok acıyor ya.
Cahit'inki
Cahit dede duvara karşı yapıyorlar Aziz dede.
Valla Cahit'inki buruşmuştur. Tutturabilirlerse helal olsun.
Doktor bey birkaç soruya cevap verebilecek durumda mısınız?
Arkadaşlar.
Haberciler de hala orada ya.
Cahit'in sesi kesildi. Lan ne oldu?
Cahit öldü mü acaba?
Ha, yok tamam.
Ne zaman bitecek bu?
Cahit dede.
Geçmiş olsun.
Dayan dayan, az kaldı. En çok yaşları etkiliyormuş Cahit dede. Sen risk kategorisindesin.
5 yaş üstü ölüyormuş Allah'tan 15 yaşındayız Cahit.
Cahit'i bu odadan
Tamam.
Lan 115 meczup oldu bu iyice
Nasıl 115'ten sen fazla ekledin.
Dede.
Ha evladım söyle. Sen bir dur ha.
Hakkını helal et.
Helal olsun evladım. Niye helal?
Ne bileyim. Yani bu genelde yaşlıları öldürüyormuş dede. Bize bir şey olmaz da sen.
Biz 15 yaşındayız. 15 bize bir şey olmaz.
Siz mi 15 yaşındasınız?
Ha, ben 15 yaşındayım.
Buyurun doktor.
Ruhen mi?
Evladım sen bunu aldın mı? Bunun kafaya bak ne oldu biliyor musun? Hacıdayken arkadan İran'dan biri kafaya bunu taş attı.
Allah.
Taşıyacaktı kafama geldi.
Ha, o kocaman deliği nasıl tutturamamış ya?
Vallahi evladım sen asıl bunun deli tutturamamasını görecektin. Bunun dördüncü hanım var Habibe. Habibe bundan şikayetçi.
Oğlum 4 değil 12.
Kaç tane aldın Aziz dede sen karı?
Dayı valla pilot bende kaç tane? 16 tane var rahat. Kafadan nikahlı yani resmi nikah. İmam Nabi bayağı 22 falan.
Resmi nikah 16 mı?
Ha aynen.
Öyle bir şey oluyor mu ya?
Ha, köyde buldun mu yapıştırıyoruz.
Ama resmi olmaz ki. Muhtar mı kıyıyor?
Yok bizim imam kıyıyor. O resmi olmuyor mu lan?
Hayır o imam nikahı oluyor.
O imam nikahı.
Ha, ben onu ne bileyim bizi kandırmışlar.
Senin resmi nikahın yok mu?
Ben resmi nikah yok. Nereden yapılıyor o? Bizim köyde resmi bir yer yok ki.
Muhtar yok mu?
Bizim köydeki tek resmi yer cami.
Muhtar yok mu muhtar?
Muhtar kaçtı, muhtar kaçtı ya.
Niye ya?
Lut kavmine benziyorsunuz siz dedi, kaçtı gitti herif.
Allah Allah. Dayı sen Uhud Savaşı'nda da bulunmuşsun öyle dediler.
Ha. Hatta bir yayıncı vardı bak şey, neydi onun? Elraen'di değil mi? Tukan.
Onunla beraber mi?
Ha, onunla beraberdik. Herif var ya attığını vuruyordu ama hep bizden vuruyordu ya.
Okçu muydu?
Okçuydu.
Ben havacıydım havacı.
Allah.
Oo.
Ya havacı değildin sen ya, havacı değildin.
Nasıl değildim oğlum ya?
Dur. Bak ne yapıyordu biliyor musun?
Ne yapıyordu?
Götüne vuruyordu, uçtuğunu sanıyordu manyak.
Allah Allah. Kaç yılında oldu bu Uhud Savaşı ya?
Uhud 500, 600 kaçtı? 610, 20 mi ne öyle bir şey olmuştu ya.
1320.
Yok lan o yanlış tarih. Dur sen
1320 ne? Roma'nın fethi o.
Ha, Roma nere lan?
Roma nere lan?
Bura işte. Eskiden buralar Roma'ymış dayı.
Ha.
Hristiyanlar yaşıyormuş. He?
Kim ya?
İşte Bizanslılar işte.
Bence bu koronavirüsü Amerika'nın oyunu ha. Hacca gitmeyelim diye yapıyor.
Ya dayı boş versen o işlere bizim kafamız basmaz ya.
Ha, şimdi bizi şey vurmasın. Neydi lan o ajanların ismi? IFB miydi ne amına?
FBI oğlum FBI.
Pilot.
Evet.
Pilot Bey. Ambulanslar şu anda hazır.
Taburcu olabilir miyim?
Doktorun talimatlarına göre sizi bırakacağız.
Evet.
Cahit.
Bir dakika. Bu doktor ne diyecek dede? Dur bakayım.
Arkadaşlar alabiliriz.
Ya ben ölmeyeyim, karılar alır bu.
Ben.
İkisini de.
Bu? Dede Cahit dede ne olacak?
Pilot. O ne olacak?
Pilotta da mı çıktı?
Bilmiyorum ben.
Onu, o daha bize gelmedi.
Memur Bey size bir sır verebilir miyim?
Gelmedi.
Tabii çok temasta bulunmazsak.
Cahit dede ile biz tuvalette elini öptüm Cahit dedenin.
Şeyi de alabiliriz ya.
Bir dakika, bir dakika.
Beni de alın, beni de alın.
Doktor Bey kulağınıza bir şey diyebilir miyim? Benim kuş ötmüyor da.
Geç geç içeri.
Cahit dede senin sayende var ya en az evde 20 gün yatarım.
Cahit sen büyük ihtimalle öleceksin. Senin karıları da ben
Evet memur bey.
Azgın
Cahit'i alıyoruz. Cahit'i alıyoruz.
Biz?
Cahit görüşürüz.
Aziz temiz çıktı.
Biz?
Cahit görüşürüz.
Pilotu da bir baksana.
Evet. Pilotu da.
Dedeyi götürmeyin.
Cahit'in karılarını alacağım.
Ay, Cahit'in karılarını mı alacaksın?
He.
Ne yapacaksın Cahit'in karılarını? Yaşlanmıştır onlar. Bak kapı gel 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 bak bak. Bak bir sürü genç genç kız var sokakta. Ne yapacaksın hepsini?
Yani gençler bize baksan zaten ben yaşlıyım.
Nerede ya?
Memleket nere?
Memleket nereye ya benim?
Ağrı mı?
Yo ben Hudeybiyeliyim galiba yoksa.
Bura nere ya?
Valla ben de hatırlamıyorum.
96 merkez.
Valla pilot biz geziyoruz sürekli, bizim sabit bir memleket yok.
İyi bakalım. Biz taburcu oluyoruz Aziz dede.
Ha, biz gidiyoruz.
Gidelim mi doktor bey?
Son kez ateş ölçümü yaptıktan sonra gidebilirsiniz.
Ya yeter yeter, onu sabahtan beri bizim ateşimiz.
Memurum, amirim, memurum.
37.3 buyurun çıkış yapabilirsiniz.
Bana senin yanında bekle dediler.
Aziz dede görüşürüz. Allah'a emanet. Cahit dedeye selam söyle, ellerinden öperim.
Buradayım oğlum.
Ha, dede ver o elini, mübarek elini bir daha öpeyim.
Al evladım al ya vallahi.
Allah razı hadi. Allah'a emanet ol. Ölme ha.
Evladım Allah'a emanet hadi.
Ölme ha, dikkat et.
Sizi şöyle alalım.
Vermiyorum.
Cahit de evet, neden bu dışarıda bekliyor?
Doktor pilot onun elini öptü.
Aziz dede. Neyse. Gel biz. Şş, bana bak, bu Cahit dedenin güzel kızı var mı? Ben de onu alayım.
Ha var 32 tane kızı var.
Aziz gel Aziz.
Aha Aziz dede kaçamadın bak, seni çağırıyorlar.
Ne oldu lan?
Gel buraya gel.
Niye?
Gel buraya.
Ne oldu?
Memur bey.
Evet.
Uçabilecek miyim acaba?
Onu karar verecekler.
Zaten normalde uçamıyorum yani. Uçak uçuyor da. Ben uçabilecek miyim?
O konularla ilgilenmiyoruz beyefendi.
Neyse şurada bir daha bir dezenfekte olayım da. Ettiler.
İyice ellerinizi kaldırın. Ellerinizi iyice kaldırın.
Öyle. Heh. Aziz dede sen de dezenfekte ol ha.
Zemzem mi atıyor bu zemzem?
Zemzem atıyor zemzem.
Pilot nerede?
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz roleplay'ler GTA 5'te de gelecek. Kendinize iyi bakın. Buradan 57 Alay Haber'e de selamlarımızı gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı da esirgemeyin. Video fikirlerinizi de Instagram'dan gönderin. Hadi bay bay.
57 Alay Haber sunar.